Herkese merhaba. Hani bazen internet bağlantınız gider ama bazı uygulamalar sanki hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam eder ya. İşte o sihirli uygulamaların sırrını hiç merak ettiniz mi? Bugün tam olarak bu konuya dalıyoruz. Bir uygulama internet yokken bile nasıl ayakta kalır? Yani çevrim dışı öncelikli tasarımın sırlarını ve bu işin asıl kahramanı olan önbelleklemeyi masaya yatıracağız. Şimdi şöyle bir düşünün. Hepimizin başına gelmiştir. Harika, akıcı bir uygulama kullanıyorsunuz, her şey tıkırında. Ama sonra internet bir anlığına kesiliyor ve o an o muhteşem uygulama bir anda bomboş, işe yaramaz bir ekrana dönüşüyor. Gerçekten sinir bozucu bir an, değil mi? İşte biz bu duruma çevrim dışı kopukluk diyoruz. Yani uygulamanızın internet bağlantısı olmadan sanki bir duvara toslaması anı. Çünkü artık devir değişti. Modern kullanıcılar ister metroda olsun, ister uçakta, isterse sinyalin az çektiği bir yerde uygulamasının çalışmasını bekliyor. Bu artık bir beklenti. Peki çözüm ne? Çözüm aslında çok basit. Uygulamanın bir hafızaya sahip olması gerekiyor. İnternet varken gördüğümüz önemli verileri cihazda saklayarak bağlantı koptuğu anda bile kullanıcı deneyimini devam ettirmek, bakın bu artık bir lüks falan değil, günümüzdeki herhangi bir uygulama için mutlak bir zorunluluk. Ve işte tam da bu noktada kahramanımız sahneye çıkıyor. Önbellekleme. Yani en basit tabiriyle uygulamanın kendi hafızası. Bu teknoloji, uygulamamızı internet yokken bile nasıl canlı tutacağımızın, nasıl hayatta tutacağımızın anahtarı. Peki bu veri önbellekleme dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Verilerin sizin cihazınıza, yani telefonunuza veya tabletinize yerel olarak depolanması işlemi. Bu sayede uygulama internet olmasa bile ihtiyaç duyduğu bilgilere sonradan hop diye erişebiliyor. Tıpkı beynimizin önemli bilgileri hatırlayıp gerektiğinde kullanması gibi. Şimdi bu işin mantığını daha iyi kavramak için bir uygulamanın karşılaşabileceği üç temel bağlantı senaryosunu adım adım inceleyelim. Bu, her uygulama geliştiricisinin aklında tutması gereken bir akış şeması gibi aslında. Evet, ilk ve en ideal senaryoyla başlıyoruz. Kullanıcı uygulamayı açıyor ve gayet stabil, güzel bir internet bağlantısı var. Yani her şeyin olması gerektiği gibi çalıştığı o mutlu an. Bu durumda uygulamanın mantığı çok net işliyor. Önce gidip en güncel, en taze veriyi sunucudan çekiyor. Sonra, bakın burası çok kritik, o taze taze veriyi hemen alıp cihazın hafızasına yani ön belleğe kaydediyor. Ve en son olarak da bu güncel bilgiyi kullanıcıya sunuyor. Kısacası ne yapmış oluyor? Hem veriyi gösteriyor hem de dur bu ileride lazım olur diye akıllıca bir kenara atıyor. Gelelim ikinci senaryoya. Kullanıcı uygulamayı daha önce kullanmış, veriler ön belleğe alınmış, her şey güzel ama şimdi internet yok. Diyelim ki metroya girdi ya da internet paketi bitti. Ne olacak şimdi?
İşte burada uygulamanın ne kadar akıllı olduğunu görüyoruz. İlk iş olarak internet bağlantısı olmadığını anında fark ediyor. Panik yapmak yerine çok sakin bir şekilde kendi hafızasına dönüyor ve daha önce kaydettiği verileri oradan çıkarıp okuyor. Sonuç mu? Bu ön belleğe alınmış veri kullanıcıya gösteriliyor ve deneyim neredeyse hiç kesintiye uğramadan devam ediyor. Harika. Ve son olarak, belki de en kritik senaryo. Kullanıcı uygulamayı telefonuna yeni indirmiş, ilk defa açacak ama tam o sırada internet bağlantısı yok. İşte bu istisnai durumu doğru yönetmek, kullanıcıyı kaybetmemek için çok ama çok önemli. Bu durumda mantık şöyle işliyor, uygulama yine internet olmadığını anlıyor, hafızasını kontrol ediyor ama tabii ki içi bomboş çünkü daha önce hiç veri kaydedilmemiş. İşte bu noktada uygulama en doğrusunu yapıyor. Kullanıcıya anlamsız boş bir ekran göstermek yerine "Merhaba, uygulamanın ilk kullanımı için bir internet bağlantısı gerekiyor" gibi nazik bir mesaj gösteriyor. Gelin bu üç senaryoyu hızlıca bir özetleyelim. İnternet varsa en güncel bilgiyi alıp saklıyoruz. İnternet yok ama hafızamız doluysa o bilgiyi kullanıp yolumuza devam ediyoruz ve son olarak hem internet yok hem de hafıza boşsa kullanıcıya durumu kibarca açıklıyoruz. Gördüğünüz gibi her durum için düşünülmüş zekice bir yaklaşım. Peki, tüm bu anlattığımız mantık bize ne sağlıyor? Bize her zaman aktif deneyimini sağlıyor. Bu yaklaşım sadece teknik bir detay değil, aynı zamanda kullanıcıya değer veren, onun ihtiyaçlarını anlayan üstün bir uygulama yaratmanın da ta kendisi. Önbellekleme yapmanın karşılığı gerçekten de muazzam. Bir kere sağlam ve güvenilir bir uygulamanız oluyor. Kullanıcı deneyimini inanın ki bambaşka bir seviyeye taşıyor. Uygulamayı en kötü bağlantı koşullarında bile işe yarar hale getiriyor. Kısacası bu artık olmazsa olmaz her modern uygulama için kritik bir özellik. Ve şunu unutmayın, bu sistem öyle statik, olduğu yerde duran bir şey değil. Aksine çok dinamik. Olay sadece çevrim dışıyken eski veriyi göstermekle bitmiyor. Sistem akıllı ve sürekli tetikte. Felsefesi şu: bağlantı yeniden gelir gelmez veri tabanındaki veriyi anında güncelleyeceğim. Yani uygulama size en güncel bilgiyi sunmak için ilk fırsatı kolluyor. Ve bu analizimizi kafa açan bir soruyla bitirelim, ne dersiniz? İçinde yaşadığımız bu mobil öncelikli dünyada bir uygulamanın çevrim dışı çalışabilmesi sizce sadece güzel bir özellik mi, yoksa artık biz kullanıcılar için vazgeçilmez temel bir hak mı? Bir sonraki uygulamanızı tasarlarken ya da kullanırken bunu bir düşünün derim.